Ya sus ya. Tekrar bir contract work yapalım. Şu contract work'leri bitirip research point alıp oradan da şey yapmayı düşünüyorum. Tamam, sus sus. Alın size klima. M-Box. Mirkonoft. <laughs> Mirkonoft. PlayStation 2'ye rakip olarak evet, PlayStation 2 çıktı. Gol. Hemen research'ten seni Duncan oyunu araştırsın bu. Siz de. Ay, ağzıma sıçtım az önce. Oha, güzel, güzel. Phenomenal çok iyi bir başarı yakalamış. Bu da demek oluyor ki Find contract work demek oluyor bu da. Evet, contract work'lerle işimiz geçiyor şu anda. Nereden nereye gençler, değil mi? Şu an param çok olduğu için rahat davranıyorum birazcık da. Çok güzel, herkes işine yoğunlaşıyor. Harika gidiyoruz. Hemen bu değil. Heh. Hemen bir publishing deal. Vocabulary ne ya? Vocabulary değil. İşte bu ya. İşte aradığım bu ya. Pick topic. Buna dur bakacağım. Öncelikle bu da değil ya. Öncelikle PlayStation 2'ye çıkartmamız lazım. 350 bin de para ödedik. PlayStation oyunu çıkarttım önce. Şimdi oyunun tarzı ne olsun arkadaşlar? 6 ve üzeri olan oyun kabulümdür dedi arkadaşımız. O yüzden Spy. Ajan oyunu oynayacağız. Dedektif ajan oyunu oynayacağız. Tabii ki de ne olsun? Adventure mu olsun? Adventure, macera. Yok, aksiyon mu? Ajanlarda aksiyon olur. Saçmalamayın. Ajan Sütlü Kurabiye isimli small oyun. Ha yok. Bunu başkasına yapıyorduk değil mi? Bunu Mature'a yapıyorduk.
Çünkü biliyorsunuz Ajan Sütlü Kurabiye küfürbaz bir arkadaşımız. Bayağı küfür ediyor. Annesiyle babasıyla çok konuşmama rağmen bu özelliğini bitirmedi. Şimdi bunu da biraz engine azaltıp gameplay veriyoruz. Evet. Ben başka bir yerde çalışmayıp siktirip gideceğim şimdi zaten. Güzel güzel güzel. Basın beyler hadi. Hey! Evet. Röportaj tabii ki de. Hype game. Şimdi burada diyaloglar azıcık önemli olmalı. Ancak level design'ı maksimuma çıkartırsak daha fazla verim alabileceğimizi düşündüğümden dolayı bunu buraya veriyoruz. Ya da tamam böyle iyi işte. Şey kısmını komple şu 3 düğmeye bırakacağım. Son kısımda ben hiçbir şey yapmayacağım. Evet, stereo sound. World design önemli. Yok, open world olmayacak, saçmalamayın. Brendan olayı ne lan? Sound. Sound'u tabii ki de şey yapacak oğlum, saçmalamayın. World design'da bu Denyo'nun. Hatta world design azaltmalıyız hatta. Şu anda her şey tamam. Evet, biliyorum. Hadi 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 çabuk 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 çabuk. Oha, 77 oldu lan dizayn. Demek ki bir teknoloji uzmanı ihtiyacım var artık. Bu oyundan sonra alacağım. Teknoloji çok geride kaldı be. Tam bir yetim. Hemen bir marketing yapıyoruz. Small campaign. Yapayım mı? Yapayım. Yeter lan! Ha, bug var. Çözün bug abi. Helal. Kendi buldu, kendi çözdü ha. Çöz onu. Tamam, verdim oyunu. Verdim gitti beyler. İkinci rekor. 93-62. Çok kötü oldu bu ya. Keşke biraz daha yüksek olsaydı teknolojim. Oo, şu anda yeni bir o mevzu var. Bunu araştırıp. Hadi. 9. 9 8. Güzel. 9 10 9 8 75. Güzel. Artık iyice bir proyum. İyice pro oldum.
Sen araştıramıyor muyuz? Tamam o zaman. Soundtrack araştıralım. Siz de ne yapın biliyor musunuz deniyorlar. Siz de bir bok yapmayın. Sen de şunu araştır o zaman. Sen de orada 31 çek. Yes. Ajan sütlü kurabiye. Beklenenin çok üstünde bir başarı sağladı. O yüzden. World design çok önemli değilmiş, tamam. Seni tatile gönderdik. Gittin geldin sen. Seni hemen şu işleri dağıtıyoruz size. Hemen şu işleri yapalım. Aa, o sırada şeyi unuttum ya. Yapın şu işi de baba. Complex Algorithms 1.1, tamam yeterli. Umarım iyi bir teknoloji uzmanısı bulurum. Teknoloji konusunda iyi birini bulurum ki teknolojimi biraz geliştireyim. Çünkü teknoloji çok aşağıda kaldı. 319, 182, 364, 257, 366, 18, 18, 17, 11, 18. Bunun speed'i 275. 1, 275'e 253. Kötü. Bunu eledik. Bunu da eledik. Bunun speed'i daha iyi ama ya, bakayım. Çok da büyük bir fark yok. Bunu alacağım o zaman. Aa, bu neymiş? Ha. Tabi. %50 indirim şey, pardon indirim diyorum ya, şey sağlayacaklarmış bize. Solar panel ya, güneş paneli mi deniyordu? Ne deniyordu ona? Onu şey yaptım şimdi. Artık kendi elektriğimizi güneş enerjisiyle şey yapacağız. Baba yorgun gençler. Takım yorgun. Aa! Ah! Bir saat olmuş lan. Bir saate yakın olmuş. 55 dakika. Güzel. Şimdi takımın düzelmesini bekleyeceğiz. O sırada ben bir şunu yapayım. City. Araştır. Hadi beyler kendinize gelin ya. 2 dakika kendinize gelin ya. 2 dakika kendinize gelin ya. Yok. Şimdi geç kalacağım o yüzden. Hemen bir contract buluyoruz.
Güzel. Hemen bir contract daha buluyoruz. Bakalım ablamız ne kadar iyi. Bir dakika. Güzel. Çabuk çabuk çabuk, hadi hadi, size tatile göndereceğim hadi. Tamam. Siz artık siktirin gidin tatile de hemen gelin. Bir koşu gidip gelin tatile. İşte o sırada. Ay. Tamam mıyız gençler? Hazır mıyız? Ya siktir et bunları, tamam. Şimdi bir publishing deal bulalım. PlayStation 1. Bunu istemiyorum. UFO. Bir daha publishing deal bakalım o zaman. Ha, demek ki şunu araştırmamız lazım. Research. UFO. Siz de o sırada bir yok. Siz de o sırada bir sike arayın. Hadi gençler. Demek ki yeni bir oyun yapacağız. Yapacağız. Strateji ve UFO mu? Neyse, Xbox'a da oyun yapıyoruz artık. Bunu ben kendim seçiyorum. UFO. Gören masum köylü. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Korku oyunu tabii ki de. Vay oha, biz nerede 5 kişi olduk lan? O zaman bütün işi ben... Bundan sonra sadece gameplay'i ben yapacağım o zaman. Aynen, gameplay dışında bütün işleri siz yapacaksınız. <laughs> Köpekler. Neyin nereye gittiğini göremiyorum ki. O kadar çok şey fırlatıyorlar ki. Güzel. Teknolojinin arkada kaldı ama ya. Bu beni üzdü. Ben yarrak çalışırım bu saatten sonra.
Şey geçer herhalde ya. Şu Young Audience geçsin de. Şu anki moda geçsin de. Güçlü şey. Open World. Niye Open World olsun oğlum bu oyun? Şu oyunda kim siker World Design'ı? Tamam. Basın. Bu seferki oyun biraz daha aşağılarda olacak sanırım. Öyle gözüküyor. Yo, hiç olmayacak bence. Ya sus hadi, sus hadi. Hemen bir marketing yapıyoruz. Hala veriyorlar lan. Lan hala bak bu. Yüzü vuracak mıyız? Vuramadık. Bug buldu hadi. Çöz bug'ı çabuk. O kadar. Ağzına sıçayım. Yeni rekor 98 ve 71. Tamam. Hemen puanlar geliyor. 7 güzel. 6 kötü. 8 çok güzel. 8 demek ki güzel. Güzel beğendim güzel. Demek ki güzel. Hemen sen bir ne yapıyorduk? Ha. Hemen grafik motorunu araştırıyorsun. Siz de o sırada boş durmuyorsunuz. Boş gezen Allah sevmez gençler. O yüzden köpek gibi çalışacaksınız şimdi siz. Artık large game de yapabiliyoruz, tamam mı? Large games. Large games. Kaç istemişlerdi ki? 8 mi istediler acaba? Hiç bakmadım ona ben. AI çok önemliymiş. Xbox'ta strateji oyunu kötüymüş demek ki. Tamam, anladım. Demek Xbox'ta strateji oyunu yapmıyoruz bundan sonra demek. Anladığım kadarıyla. Strateji oyunu bilgisayarlar için artık. Onu öğrenmiş bulunmaktayız. Bir kontrakt, şu kontraktı bitireyim. Hey, Nintendo yeni bir oyun çıkarttı. Hadi siktir git hadi.
Contract work. Şunu basabiliriz. Hadi beyler. Baylar bayanlar. Beyler diyorum da 3 tane kadın var, 2 tane erkek var. PlayStation 1 artık desteklenmiyor mu? Tüh be. Bu arada oyun neredeyse yıllık 15 yılı bitirdik şu anda. Ona 15 yılın ortasındayız. Ortasına doğru gidiyoruz. Güzel. Ay. Bir saattir oynuyorum, güzel. Ne yapacaktım ben? Dur.